Kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Değerli basın emekçileri, kamu emekçileri ve emekleri adeta Bermuda şeytan üçgeni ile karşı karşıyadır. İktidar, TÜİK ve yandaş konfederasyonun yarattığı girdabın, girdap ile emekçiler karın tokluğu dahi diyemeyeceğimiz bir sefalet ücretiyle yaşamaya çalışmaktadır. Yıllardır bu üçlü oyunu aynı oyunu oynuyor yandaş konfederasyon. Enflasyon altındaki oranların altına imza atıyor. TÜİK her altı ayda bir iktidarın ekonomi politikalarına uygun oranlar açıklayarak gerçek enflasyonu gizliyor ve iktidar TÜİK verilerine göre enflasyon farkını vererek lütfedercesine artış oranı açıklıyor. Müjdesinin yaşadığımız gerçek enflasyon ve alım gücünün korkunç erimesinin karşısında hiçbir karşılığı yoktur. En küçüğünden en yaşlısına, işsizinden çalışanına, öğrencisinden esnafına kadar tüm halk TÜİK rakamlarının yalan, yoksulluğun gerçek olduğunu bizzat yaşayarak görmektedir. Kamu emekçilerinin ve tüm emeklilerin maaşlarına en az asgari ücret artış oranı kadar zam yapılmasını istiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek bir ücret için en düşük kamu emekçisinin maaşına eş yardımı, çocuk yardımı, kira yardımı, ulaşım yardımı gibi sosyal ödemeler de yapılacak artışlarla yoksulluk sınırı üzerine çıkartılmasını istiyoruz. Tüm vergi yükünü ücretlerin omuzlarına yıkan, her yıl daha da büyüyen gelir vergisi adaletsizliğine derhal son verilmesini, gelir vergisi birinci dilim oranının yüzde on beşten yüzde ona düşürülerek yoksulluk sınırına kadar olan maaşların, ücretlerin birinci vergi diliminde sabitlenmesini talep ediyoruz. Ve en temel taleplerimiz sağlanıncaya kadar fiili ve meşru mücadelemizi farklı eylem etkinliklerle sürdürmeye devam edeceğiz. İktidarın sermayeden yana politikalarının ağır sonuçlarını yaşayan tüm kesimlerle birlikte mücadele ederek insan onuruna yaraşır bir yaşamı inşa edeceğiz. KESK olarak iktidarlardan icazet beklemek yerine her zaman olduğu gibi tüm kamu emekçilerini ve emeklilerini bugünün acil talebi olan en az asgari ücret artışı talebinde olduğu kadar en talebimiz, en temel talebimiz olan insanca yaşamaya yetecek yoksulluk sınırı üzerinde ücret talebine sahip çıkmak için omuz omuza vermeye, vermeye çağırıyoruz.
Onurlu memur hesap soruyor.
Onurlu memur hesap soruyor. Onurlu memur hesap soruyor.